Kıymetli dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz efendim. Space Gladiator isimli oyunu inceleyeceğiz sizlerle beraber. Uzayda gladyatör bir patates olarak oynayacağız ve kameram her zamanki gibi bir yerleri kapatıyor. Ee, bir saniyenizi rica edeceğim. Hemen onun ayarını yapayım. Sanırım şurası bizim için uygun bir yer olacaktır diye düşünüyorum efendim. Ee, oyunu sizlerle beraber ilk kez deneyimliyorum. Bu arada nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Ee, oyun bu arada Gamepad'le oynamanızı tavsiye ediyor ve e, bende de mevcut. Dedim bir girelim göz atalım madem. Çizim açısından oldukça hoş duruyor. Ama sanırım hani ard arda vuruş spamlemek gibi bir olayımız yok. Hmm, tamam. Ee, dash atmayı öğrendim az önce. Peki. R bire bastığım zaman minimap'i daha büyük görebiliyorum. Tamam. Klasik sanırım tuşlar. Peki. O sen yeni elemansın. Ben Jacob. Ben senin antrenörün olacağım. O sivri uçların diğer tarafına geçmeye çalış. Ee, hallederiz kanka. Bu kim? Bu çok kolay. Size nasıl yapılacağını göstereyim mi? Ops. Sanırım e, arkadaş bir... Oh! Tam double jump'ı öğrendik. Bunu öğrendik. Sana nasıl yapılacağını göstereyim deyip herif böyle atladı aşağı ama şunu unutmayın. Düşmanları ve mermileri atlatmak için ileri atılabilirsiniz. Ancak tuzaklardan geçemezsiniz. Nasıl yani? Ha, tuzağın içerisinden geçemem. Anladım. Hop. Hmm. Şöyle bakarsam yukarı vurabiliyorum. Anladım. Peki, peki. Tamamdır. Doğru zamanda vurarak mermileri saptırabilirsiniz. Arkamdaki topla bunu bir dene. Denedik hocam. Denedik, tam da zamanında kapıyı kırdık. Ee, evet, burada haritanın büyüdüğünü söylemiştik zaten. Bir kalp çıkar. Bir can almak için onu öldürün. He? Yapmasak öyle bir şey. El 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 ele. El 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 ele. Ulan sesi falan da sevimli hayvanın. Enerjiyi doldur. Peki. Belli bir miktar vurduktan sonra enerji dolduruyor. Sonra aldım yayı.
Anladım. Ok atabilmek için öyle sürekli uzaktan ok, e, ok spamleyerek geçemezsin paşam diyor. Ee, şey yapmak lazım. Ok atabilmek için enerji toplamak lazım. Artık son meydan okumaya hazırsın. O kuleye tırmanmanın ve zirvede seni bekleyen tehlikeli düşmanların üstesinden gelebilirsin. <laughs> Önümde yazan dışında her şeyi okudum değil mi? Yani Türkçesi birazcık şey, eksik. Aşağıdaki arkadaş ne yapıyor peki? Jacob'a burada olduğumu söyleme. Aptal eğitiminden geçmek istemiyorum. Bir şimop ister misin? E, sağ ol dostum, teşekkür ederim. Evet, yukarıda beni bekleyen tehlike geçmiş durumda mı bilmiyorum. Ha şu arkadaki eleman konuşulabilir bir şey mi? Wow, enerjini seviyorum ahbap. Arenalarda savaşırken görmeleri için tüm ailemi getiriyorum. Eyvallah. Şimdi de envanter. Ya ama bu tuş. Başka tuşum yok. Envanter bu olmalı. Seninle gurur duyuyorum evlat. Teşekkür ederim. Ama envantere erişim sağlayamadım. Hayır, çıkmayacağım. Oo bak. E, gözüküyor mu kameramdan dolayı bilmiyorum. Minimap baya baya bir kendini geliştirdi. Hatta şöyle yaparsak daha faydalı olur gibi. Orayı daha net görürsünüz diye düşünüyorum. Bu arada e, videoya beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Abone olursanız da muah, müthiş olur. Çok teşekkür ederim şimdiden. Ayarladım, tamam. Daha fazla oynaşmayacağım kamerayla. Çünkü orada bak düşmanlar falan gözüküyor. Düşmanlar, tuzak, daha fazla düşman falan filan. Enerjim full aslında. Yani şu arkadaşa ok çalışabilirim rahatlıkla. Yukarıdaki aganın şunun ne olduğunu bilmiyorum. Hmm, tuzakmış. Ve ona vuramadığım bir tuzak. Peki. Şimdi aşağısı tuzağa doğru gidiyor. Yukarısı tuzağa doğru gidiyor. Önümüz canavara doğru gidiyor. Ben canavara gideceğim o halde. Peki. Bu arada oyun haritanın her yerini kullanıyor. Ben nereyi göstereceğim size? Kaçma bir yere.
Bunun bana güç doldurması gerekmiyor muydu? Oh. Sanırım can atabilmek için de üç şeye ihtiyacım var. üç enerji barına ihtiyacım var. Peki. Buradan sadece ileri gidebiliyorum. İleride tuzaklar var. Tuzağın ilerisinde bak dash atarak geçebiliyorduk. Au. Ama bu çok... O, o, o. Hocam dört atıyor. dörtten sonra geçebilirim sanırım. Fena fena. Üst kata gidersem önde bilinmeyen bir şey var gözüküyor. Tuzak atlatma bölümlerini pek sevmedim, ne yalan söyleyeyim. Ama bayağı para veriyor. Bayağı para verdiği doğru. Çizimler çok fena değil mi ya? Hani hakikaten böyle bir parça korkutucu. El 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 ele el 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 ele. Bayım yanlış anlamayın lütfen ama gerçekten çok çirkinsiniz ya. Üst kata çıkarsam bir tane daha soru işareti var. Önümde normal düşman var. Bence biz normal düşmanla bir yüzleşelim ya. O ne ya? Ama bir yere kaçma. El el ele el el ele. Boşluğa savura savura enerji doldurabilsem keşke. İki canla giriyoruz e, sanırım. Boss mu? Hiçbir şey almadım. Ne aldım? Uzaylı biyokanı. Artık satın mı aldım, ne yaptım bilmiyorum da demek ki içeri girer girmez öyle vurmayacakmışız sağa sola, değil mi? Sanırım ilk upgrade kısmını falan boş geçtim. Oy. Oy. Üzerime gelmeseniz çok hoş olacak ama sanırım gelme niyetindesiniz. Ben nasıl kaçacağım ama? Şimdi buralardan... Ohohoho. Zor, zor, zor. Peki güzel bir deneyim puanı kazandık ve ekstra can geldi. Ve patatesin kilidini açtık. Artı beş vampirlik, artı on dikenler. Köfteyle başla, daha fazla meyve pul. Can ve para için kıyafet ye. Tamam. İlk oyunumuz altı dakika sürmüş. Peki.
Ama bir e, Türkçe karakter sıkıntısı olmayaymış, iyiymiş. Orta zorluk seviyesi, kolay zorluk seviyesi. Hmm. Normal gladyatör mü, patates mi? E, patatesle oynayalım madem. Bomba yeteneğimiz var. B'imizde bomba var. Meyve sepeti can veriyor. Pasif olarak çirkinlikten artı beş can kazanıyoruz ve kemikle mi vuruyoruz elemanlara? Şimdi bir saniye, köfte ne işe yarıyor onu okumadım. yirmi altı hasar verir. Bu ne yapıyor? on iki hasar verir. Eğer köfte yerdeyse yarım hasar verir. Aa, bombayla gidelim ya. Bombayla gidelim hocam. Bu arada vampirlik dediği şey umarım can çalma veriyordur. Bombayı bıraktım kafasına. Klozetten radyoaktif meyve çıktı. Ee, pek iyi, yemeği tercih edeceğimiz bir şey değil, değil mi? Bak ileride buranın aşağısında şey var. Adam diriltme gibi. Evet, radyoaktif meyvelerle can yeniliyor kendisi. Patates kıyafeti yer, iki can iyileşir artı on altı para. Patates kıyafeti yer, iki can iyileştirir on altı para. E ikisi de aynı gözüküyor. Ama askeri göğüs zırhı sanki daha iyi gibi. Bu arada ben ee, bunu boşuna kullanmış olabilirim. <laughs> O ne yahu mu diyor böyle ölürken. Ya o kadar canım azalmadı da. Ha, ona zarar verilmiyordu. Tamam, en azından can topladık. İlerisi komple parkur gibi bir şey. Heyecan yaptım. Fazla heyecan yaptım. Her yerime vurdular. Her yerime vurdular. Rakiplerini seç. Muhteşem güzellik. Düşmanlar size çarptığında sersemletme olasılığı yüzde on olur. Sağlıklı vücut. Canınız tamamen dolu olduğunda artı yirmi beş hasar verirsiniz. O biraz zor. Yok edilebilirlerde eşya bulmak için yüzde üç şans. Bunu alayım. Teşekkürler. Radyoaktif meyve için de sağ ol. Ben burada pek hayatta kalabileceğimi düşünmüyorum ama.
Abi hepiniz çok çirkinsiniz be. Ay patlattı, kafamı patlattı. Beyninin kenarıyla bir yeriyle vurdu, kafamı patlattı. Tamam devam. Şu random, Allah Allah. Kaç tane karakter açık ki? Delikten kaç. E, kaçabilirsek açılacak yeni karakter. Tamam. Aldım yine uzay patatesini. yüzde yetmiş beş hasar artık yatay olarak saldıramaz. Nasıl yani, anlamadım. Havaya mı vuracak sürekli bu? Bomba bence daha önemli de. Kanlı kalkan. Sizi saldırılardan korur. Korunan her hasarı odağa getirene kadar artı iki kuvvet verir. Peki. Kalkan muhabbeti iyiymiş. Teşekkür ederim. Türkçesi biraz sıkıntılı ya. Okurken zorlanıyorum. Misal. Aa, sürekli kullanılamıyor ama bu. Herhalde belli bir kill oranında kullanılabiliyor. Aşağıda soru işareti var ama yok, ben önde canavarlarla yüzleşmeyi tercih ediyorum abi. O ne yav, o ne yav diye. Diye diye öldürdük kendimizi. O ne yav, o ne yav. Çok sevimli ölmüyorlar mı ya? Hocam bunlar bana uçuyor sürekli ama. Bunlar bana sürekli uçuyor. Eyvah, gene gene aynı round, gene aynı yer. Tuzak tek olunca sorun yok. Tuzak sayısı artınca bana bir şeyler olay. Olay. Aa, tuzakla uğraşmak istemiyorum ben diyeceğim. Ee, e. Aşağı indin, ne oldu Samet şimdi? Herifin elemanın mutluluğuna bakar mısın ya? Bunun bu kadar mutlu oluşu gücüme gidiyor. Sanırım psikolojimi bozdu oyun. Bunun bu kadar mutlu oluşu benim gerçekten gücüme gidiyor. Abi hani karakterin meyve bulma olasılığı fazlaydı ya. E oraya nasıl giriliyor misal?
Hmm, aç gözlülüğümün kurbanı oldum desem. Sanırım gerçekten aç gözlülüğümün kurbanı oldum. Şununla oynamak, gladyatörle oynamak daha mı mantıklı acaba? Bilemiyorum. Sürekli patatesi deniyorum ama maksimum artı iki can, artı iki güç, artı iki teknoloji ama tuzaklardan fazla hasar alırsın diyor. Tamam. Mavi enerji topu. Aduket gibi bir şey bu. Oyma bıçağı. yüzde on iki şansla çeşitli öğeler elde etmek için. Ha, her e, vurduğum düşmanın üzerine şey yapacağım galiba. Ya sanırım ona benzer bir şey olacak. Ama bu düşman dağıldı sayın hocam. Ben anladım mevzuyu. Öndekine gidelim. Ha tabii bunu kullanabilmek için de ekstradan enerji yiyor değil mi? Aa, buranın önü ölüm abi. Buranın önündeki tuzak işaretini gördün mü? Kanka sen bela mısın ya? iki puan harcıyor ama hiçbir cacık vermiyor. Aa, meyve topu için teşekkürler. Neredeyse ağzımı açıp kolay bir şeydi diyordum. Ya sürekli para geliyor da para karın doyurmuyor ki. Abi öne gitmek en mantıklısı. Her biri sekiz hasar veren üç mermi ateşler. Her biri beş hasar veren beş mermi ateşler. Allah bir yetenek metenek aldım da ne yaptım bilmiyorum. Ben bu kelebekleri niye kullanacağımızı buldum bu arada. Yerdeki kelebektir, solucandır falan filan. Maviyi hızlıca doldurup ee, asıl burst hasarımızı vurmak için var abi.
Ya hepsi çirkin çirkin şeyler atıyor ama. Şu klozet kılıklı şey ne atıyor örneğin? Ve ben burada nasıl hayatta kalacağım? Kazandım lan. İlk arenayı kazandım. Gelecekteki enjeksiyonları ikiye katlar yeteneğini aldım ama ne halta yaradığını inanın bana bilmiyorum abi. Artı dört güç. Yaratık öldürmek artık size enerji vermez. Yo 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 yo. Düşmanlar ilk vurduğunda on saniyeliğine sersemler. Darbe anında küçük bir alana on hasar verir. Artı on dikenler. Bu dikenler dediği şey şu sanırım. Karşı bize vurduğunda kendi de hasar alıyor. Ona benzer bir şey. Bir de ilk düşmana vurduğunda sersemletmeyi alalım. Şu kol yeni itemler veriyor galiba ama bizim yeni itemlerimiz yok. Bir can yenileseydik ustam. Gene garç diye girdi bana. Bunun ee, bir yukarıdakine gidip şey alacağım. Şimdi bu menzilli saldırıları da dodge'lamanın yolunu öğrendiydik de. Aa hakikat ben niye hiç menzilli saldırılardan kaçmıyorum? Yok bıçakla kesiyorum elemanları da bana mısın demiyor. Bu arada haritadaki kelebekleri falan bir kıralım. yirmi hasar verir. En az bir düşmana vurursanız can yenilersiniz. Tamam. Bu garanti can yenileyecek anlamına geliyor. Ama diğer bütün itemleri kaybettik değil mi? Herhalde böyle olması gerekiyor. Ne bileyim. Ben yukarı doğru çıkıyorum abi. Aa evet, her vuruşunda can yeniliyor. Ama bunun bedeli olarak sanırım itemsiz olmam gerekiyor. Evet, evet, evet. Sanırım ona benzer bir şey, emin değilim. Eee, can yenileme bitti değil mi? Bay bay can yenileme. Bayağı dikkatli oynadım değil mi? Neyse ilk arenaya geçtik. Bu da bir şey. Cep sihirbazı. Bir yeteneği kullanmanın enerji yenileme şansı yüzde on. Teşekkürler. Yeni bir dövüşçü açıldı galiba. Delikli dövüşçü dedi ama delikli dövüşçüyü falan görmedim ben. Ustam oyun zormuş bu arada. Bana, bana bir zor geldi.
altı hasar verir ve duvarlardan geçer. Can yüzde ellinin altında olduğunda yüzde yirmi beş daha fazla hasar. yüzde ellinin yukarısında olduğunda yüzde on daha az hasar. Olur. Tamam, can yenilemek için kalbimiz de var. Hadi bakalım. Benim canım uzun süre yerinde kalmayacak gibi duruyor ama. Ben en yukarıdan gidiyorum abi. Hep canavarlarla savaşır savaşır dururuz. Oy. Anladım anladım. Hareket şemasını falan anladım elemanın. Can yüzde ellinin yukarısında olduğu için yüzde on daha az vuruyorum tabi. Öğrendim ha. Bak hafif hafif öğrendim. Full dash atman gerekiyor sayın hocam. Dash attığın zaman oluyor. Evet, bazen de olmuyor. Çünkü bunları vurabiliyorsun misal ama dash'le düşmandan kaçamıyorsun. yüzde yirmi saldırı hızı. Tuzak hasarı engelleme şansı yüzde elli, bu çok iyi olurmuş bu arada. Kalp düşmanlara çarptığında yirmi beş hasar verir. Hmm. yüzde yirmi saldırı hızını rica edeyim. Alamadım şu an tabii. Arenaya geçince alacağım da bakalım. E kanka ebesinin nikahına kadar takip edemezsin ama değil mi? Bunlardan zıt istikamete kaçacaksın da.
Hallettik bu arada. Hallettik. Bu ne hocam? Sivri uçlar. Ver. Bak bir can yüzde yirmi hız. Hem can hem hız. Ne güzel kemermiş bu. Ayak ne yapıyor? Dikenler, vampirlik, uzama. Saldırı hızı veriyor ama gücü azaltıyor. Ver bunu. Ver bunu, gücü de azalt bir tık ya. Şimdi saldırı hızı var ya, bam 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 bam. Herkese bam bam. Abi ekranda bana gidebilecek bir yer bıraktın mı peki? Ekranda bana gidecek bir yer bıraktın mı? Çok sevgili oyun. Ben geberdim bu arada. Aa. Oğlum dakika bir gol bir, adam bu kadar zorlanır mı lan? Delelelele. Dur delelelele dur. Eyvah. Eyvah. Hii. <laughs> Ya panik yapıyorum abi. Burada öleceğim o kadar belli ki. Artı beş diken hasarı kazandık. yüz düşman öldürdük ve uzaylı zorba başarımı aldık. Sol altta görüyorsunuz çünkü sen yaptın diyor. Bir canınız kaldığında yüzde yirmi beş daha fazla hasar verirsiniz. Hocam ne yapacaksın Allah aşkına? Yeni karakter açıldı mı? Açılmadı mı hala? Neyse, demek ki bu kadar kolay açılmıyor. Biz ufaktan videomuzun sonuna gelelim. Kıymetli arkadaşlar, izleyip vakit ayırdığınız için hepiniz çok çok sağ olun. Space Gladiator gerçekten böyle biraz refleks gerektiren bir yapılmış. Hani öyle patara kütere patara kütere oynanmıyormuş. Onu öğrendik ama elimizden geleni yaptık. İzleyip vakit ayıran herkese teşekkürler. Gelecek bölümlerde, gelecek videolarda görüşmek üzere. Esenlikle kalın. Bay bay.